Bursa'da Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Bando Festivali'nde bir araya geliyor. 4 gün boyunca hem müzik şöleni verecek Bursalılara hem de görsel şölen sunacaklar. Türk ve dünya bandoları 4 gün boyunca Bursa'da olacak. Bursa Uluslararası Bando Festivali için bir araya geldiler. İçlerinde Moldova, Azerbaycan bandoları gibi birçok bando takımı var. Aynı zamanda Bursa ve ilçelerinin bando takımları da bir araya gelmiş durumda. Bursa Büyükşehir Belediyesi Türkiye'nin farklı illerinden bir araya getirdi bandoları ve bununla birlikte Bando Festivali düzenleniyor. Az sonra İstiklal Marşı ile Bando Festivali start alacak ve 4 gün boyunca Bursa'da festival devam edecek. Kortej yürüyüşü olacak ardından kortej yürüyüşü Cumhuriyet Caddesi'nde yapılacak. 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'na kadar sürecek. Ve sonrasında Cuma günü Bursa'nın ilçelerinde bando takımları gösterilerini sunacak. Hangi ilçeler bunlar? Gemlik, Mudanya, Osman Gazi, İznik, Nilüfer, Osman Gazi ve Kestel, aynı zamanda Yıldırım ilçelerinde bandolar gösterilerine devam edecek. Cumartesi günü 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda saat 17'de bando gösterileri yapılacak. Bununla birlikte pazar günü Osman Gazi'de yine gösterilerini sunacak ekipler. Evet, hem Türkiye'den hem de dünyadan tüm bando ekipleri Bursa'da bir müzik şöleni ziyafeti olacak. Ekipler son hazırlıklarını yaptı. Az sonra İstiklal Marşı okunacak ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Bursa Uluslararası Bandolar Festivali başlamış olacak ve ardından da kortej yürüyüşü yapılacak. Cumhuriyet Caddesi boyunca kortej yürüyüşü devam edecek ve sonrasında 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda müzik şöleniyle son bulacak. 4 gün boyunca Bursa hem merkezinde hem de ilçelerinde hem müzik şöleni hem de görsel ziyafet olacak diyelim. Bursa'dan sözü tekrar sana bırakalım.
Evet, Bursa'dan o görüntülerle birlikte bugün de haber ajandasına nokta koyma vakti geldi. Yaklaşık 2 saat boyunca Türkiye ve dünyadan öne çıkan gündem başlıklarını sizlerle paylaştık. TRT Haber'de haber hız kesmeden devam ediyor. Saat başında günün içinden kuşağıyla Canan Rençber karşınızda olacak.